Merhaba arkadaşlar, 7 Mart Salı iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Saat 23'te Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde Benfica ile Kulüp Brugge karşı karşıya geliyor. Kulüp Brugge'un son 5 maçına baktığımızda Bayer Leverkusen'le golsüz berabere kalmış. Porto'ya 4-0 mağlup olup Atletico Madrid'de golsüz berabere kalıp Atletico Madrid'i 2-0 ve Porto'yu 4-0 mağlup etmişti Kulüp Brugge. Benfica'nın oynadığı son 5 maça baktığımızda Maccabi Haifa'yı 6-1, Juventus'u 4-3 yenmişti. Paris Saint-Germain'le 1-1, Paris Saint-Germain'le 1-1 berabere kalıp Juventus'u 2-1 mağlup etmişti. Benfica ile Kulüp Brugge arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1-2 çifte şans. Saat 22.45'te İngiltere Championship'te Huddersfield'la Bristol City karşı karşıya geliyor. Huddersfield'ın son 5 maçına baktığımızda Burnley'e 4-0 mağlup olup Birmingham'ı 2-1 yenmişti. Stoke'a 3-0, Wigan'a 1-0 kaybetmiş ve Blackpool'la 2-2 berabere kalmıştı Huddersfield. Bristol City'nin oynadığı son 5 maça baktığımızda Hull'la 1-0 yenmeyi başarmış. Sunderland'le 1-1, Wigan'la 1-1 berabere kalmış. Norwich'i 1-0 ve Preston'u 2-1 mağlup etmişti. Huddersfield'da Bristol City arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 3.5 alt. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.